Fuardaki karavanları çekmeye devam ediyorum ve şimdi sıra Hermit Crab Karavan ve yine içeride Tamer abi yine hiç hiç şaşmaz, her yerde her yerde her yerde.
Merhaba.
Şöyle dışarıdan güzelce bir göstereyim size. Bakın karavanın görüntüsü bu şekilde. Sapanca'daki festivalde görmüştük ama öyle yüzeysel görmüştük. Şimdi bir kurcalayacağız. Hep beraber geliyorum. Önce bir merhaba diyeyim. Efendim merhabalar, iyi fuarlar.
<laughs> Merhaba Tufan ben.
<laughs> Nasılsınız abi?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Seni yoruyoruz. Bir kere şu şunu bir göstereyim.
Önemli.
Ya İngiliz stili, evet, aynen öyle.
Ya çok güzel.
Burada bir masa oluşuyor.
Çekmeye çalışsan abi şu yatağı abi. Pratikliğini bir gösterelim.
Ben de kalkayım şuradan.
Harika. Direkt atıyorsun yastıklarını.
Onları da buraya gömüyorsun, yatıyorsun.
Yatağın hazır. Şu olay çok güzel olmuş masanın.
Evet, aynen öyle. Bunu da kapatıyorsun abi. Yatak bitti. Kaç saniye sürdü?
Masan da burada hep hazır.
üç.
Yani çok güzelmiş.
Bu güzel hareket abi.
Vallahi tebrik ediyoruz yani.
Öyle de karşılıklı olan. Ben de anlatmaya başladım.
<laughs> Abi sen sen buyur.
<laughs> Çok severim biliyorsun. Gel kardeşim biz başlayalım.
Sen buyur. Otur. Bak karavan o kadar genç ki üçümüz.
<laughs> Çok iyi.
Hatta şöyle ayağımı altıma şöyle alayım ya ayakkabımı değdirmeden.
Abi çok bak, Sapanca'da da söylemiştim, bir canlı yayında da söylemiştim. Şu mesafe efsane ya.
Ben seni hiç yormayayım ya. Sen yorulmuşsundur bugün abi. Şimdi senden ricam e, birazcık bize ölçülerinden bahset. Genişlik, uzunluk.
Hermit Crab Karavan firmamız.
Hı hı.
Manisa'da üretim yapıyoruz. Uzunluğumuz dört yüz kırk dört, genişliğimiz dıştan dışa iki yüz on altı, içten içe tam iki on mesafe kalacak şekilde.
iki on.
üç santim kalınlığımız mı var yani duvarların kalınlığı?
Evet, üç santim, üç santim duvar kalınlığımız var.
Çok güzel.
Bu, bu tabanımız aynı zamanda. Şu anda bastığımız yer.
Karavanın altı. Oo.
O dörttür ama.
Tabanımızda da aynen dört.
O dörttür belli.
Tabanımızda da yalıtımımız var. Aynı şekilde yalıtımda kesinlikle iddialıyız.
Yani yalıtımda iddialıyım mı diyorsun? Çok güzel.
Hani, e, tabii tabii hani biz zaten bizim asıl amacımız yaşanabilir karavanlar yapmak.
Yani dört mevsimin yaşandığı bir ülkede
Hani dışarıda, dışarıda yani karavan ortamını zaten abi biliyorsunuz.
Ne güzel.
Herkes yazın tamamen dışarıda. Kışın da insanlar kullanmıyorlar bu karavanı. Ama biz tam aksine hem yaz hem kış kullanılabilecek bir şey yapmaya tasarladık.
kullanılabilsin diye.
Çalıştık.
Gayet de güzel olmuş görüntüsü de, içi de ferah.
Hani biz insanlar yazın da içeride otursun, sohbetini etsin, konuşsunlar, yemeklerini yesinler.
Çok güzel.
Bu ortamı devamlı kullansınlar istedik. Ona göre de bir şey tasarladık. Ortaya bu çıktı.
Dolapları gördün mü?
Gayet güzel olmuş.
Ediyor, ediyor.
Dolaplarını ve
Kendi
Nereden iniyoruz?
üzerindeki
motoru var.
İterek mi gidiyoruz bunu?
havalandırma. Orada muhabbet, karavan büyük olunca herkes kendi bir şekilde goy goyuna başladı. Şuradan bir iki tane de açalım gösterelim.
Tabii ayakta kendisi durabilir.
Hatta böyle açık kalsın. Bakın şurada aç abi hepsini.
Hatta şöyle de yapabilirim. Şöyle de yapabilirim.
Aç. Kaç kişiyiz karavanda? Bak dördüncü geldi.
O bir saniye.
Şurada rafları görüyorsunuz. Abi raflar boydan boya.
O orta masa.
Hmm.
Ve gayet
Aa.
Evet.
Kullanışlı. Tamer Bey üstünüz de rafmış.
Bak üstte dolap.
Abi raf yani dolap
Burası raf ve dolaplar yine aynı öyle.
Evet.
gayet güzel. Şu iki yüz yirmi çıkışları değil mi?
Evet. iki yüz
Ee,
İki tane iki yüz yirmi, bir
yirmi.
ışıklarımız
tane T V anteni, bir de akü voltajı gösteren şeyler var. on iki voltlar var ve kablo var.
Evet, Webostomuz da mevcut. Webostomuz da koltuğumuzun altında.
E bunu veriyor musun? Hemen şurada. Ve Boston'un da çıkışı.
Veriyoruz.
Şurada da bir dolap var sanki. Şunu bir çekebilir miyiz?
Burada da bu şekilde bir dolabımız var. Bu müşterimizin isteğine bağlı olarak yaptığımız bir dolap.
Yani
Bizim kendi, kendi yani normal standart yaptığımız karavanlarda şu şekilde dışarıya doğru geliyor.
Hı hı.
Sürgülü şekilde.
e, ne deniyordu ona?
Bakliyat dolabı diyoruz biz.
Ha, süper.
Aynı zamanda altta işte sıvı yağların vesairelerin devrilmesini engelliyoruz.
Devrilmesini.
Üstte de kuru bakliyatları bu şekilde şey yapabiliriz.
Gayet güzel hareket. Buzdolabımız nerede? Buzdolabımız burada olacak.
Buzdolabımız yeri burada.
Havalandırmasını falan ayarlamışlar zaten.
Havalandırmalar, ha, havalandırmaların hepsi açık.
Banyoyu şimdi gezeceğim.
Çekeceğiz.
Şu da depomuzun.
Bu şey, evet, depomuz şu anda boş olduğunu gösteriyor. Hatta boş da değil de bir on on beş litre bir suyumuz var.
<laughs>
Buradan da devreye alabiliyoruz.
Hidroforu açıp kapatabiliyoruz.
Evet.
Belli olmadı mı açıldı?
Evet. İkili ocağı. Şurada.
İkili ocağı var.
E, yerli marka mı bu?
Yerli marka.
Tamamdır. Abi, abi mutfak. Mutfak bayağı genişmiş tezgah ya.
Kaç bu? bir, bir, bir otuz falan var mı?
bir otuz, bir otuz.
bir otuz.
Hem tezgahımız geniş hem de şurada bir tane sürgülü camımız var.
Aynen.
Yine iki yüz yirmi çıkışı, U S B çıkışı, aydınlatmaları buradan kontrol edebiliyoruz.
U S B ve çakmaklı çıkışlarımız.
Çakmaklık. O da güzel hareket.
Her, İngilizler çok seviyorlar bu işi.
<laughs>
Hani çakmaklı kettle kullanmak için.
Peki var mı öyle hep karavan firmalarında bir hikaye vardır ya. Efendim hobi parçaladı, Agus parçaladı. Var mı öyle bir İngiliz karavanı parçalayıp da merak edip kurcalamışlığınız?
Yok, çok şeyler parçaladık. Çok yani, e, biz imalat aşamasında çok şeyler parçaladık, topladık.
Çok şey.
Hani yapıp bozup tekrar yaptığımız oldu.
<laughs> Kendimizi parçaladık diyorsun yani.
<laughs> Evet. Beğen, beğenmediğimiz yerleri değiştirdik.
Şu ne?
O karbondioksit sensörü. Evet, bu bizim standart paketimizde bulunan bir parçadır.
Karbondioksit sensörü.
Olabilitesi yüksek. İçeride dört kişi yatarken karbondioksit seviyesi bir anda yükselebilir. Nefes alışverişinden. E bu insanlar zaten uykuda oldukları için daha derin uykuya geçmemeleri için karbondioksit or- oranı yükseldiği anda direkt uyandırmaya, uyandırmaya çalışıyoruz.
Bir alarm. Harika. Bütün yerli karavanların ince özelliklerini tek bir karavanda toplasan, Avrupa standardında bir karavan
Aa. Evet.
Standartımızda bir de e, gaz alarm sensörümüz de var.
harika. Ya abi
Yani L P G olası bir kaçakta solenoid valfimizle birlikte, evet.
Şu, şuradaki değil mi? Gaz alarmı.
Evet.
Aynen öyle.
Şu, şu da gaz alarmımız.
şurada hemen ben de göstereyim size.
Gaz alarmımız olası bir buradaki bir kaçak esnasında hemen tüpü devre dışı bırakıp normal seyrine devam edebiliyor.
Abi güvenliğe önem vermek gerçekten çok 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 güzel.
O zaman sana bir güvenlik önlemi daha göstereyim.
O zaman yer değiştirelim. Sen oraya geç, sen bana göster.
Evet, ben geçtim.
Bizim tüm kablolarımız, karavanda kullandığımız bütün kablolar yanmaz kablo. Yani
Bu normalde kullanılmayan bir şey.
Mehmet abi.
e, birçok firma kullanmayabiliyor.
Nasılsınız?
Birçok firma kullanmayabiliyor ama hani biz elimizden geldiğince yerli olarak yanmaz kablo kullanmaya çalışıyoruz.
İyi, siz nasılsınız? Vallahi tebrik ediyorum ya. Ben böyle bir şey olduğunu çok fazla bilmiyordum bu arada. Ee, duydum yanmaz kablo. Ben her şeyi standart zannediyordum. Banyomuzda da şöyle bir su ısıtıcımız var.
Evet.
Tuvaletimiz. Ee, tuvalette şey taharet musluğu var ya. Bunlar güzel dokunuşlar.
Evet.
Bak şurada bayağı portatif. Bayağı şurası, şurası bütün ihtiyaçlarınızı karşılar ve burada da bir tane hani az kullanacaklarınız var.
O Evet, orada bizim az, aynı az kullanabileceğiniz şeyler var.
Aynen.
Hani ufak tefek suyla alakalı.
Yani çok nadir kullanacağımız şeyleri oraya koyup hem el altında olmasını engelleriz ve şurada bir tane de perdemiz var.
Evet.
Duş perdemiz.
Per, duş perdemiz komple raylıdır karşıya kadar.
Evet, şunu gördüm.
Aynayı korumak içindir. Ee, aynamız birazcık şuradan şu şekilde.
Oo, aynada gel bak. Işıklı aynamız var ya. Yak abi. Çok güzelmiş. <laughs> Gece gündüz yakarsın bunu, güzel duruyor.
Evet.
Ee, onun dışında
Üsttekimiz şu şekilde. O da burada bu şekilde. Hani bunu opsiyonel olarak şey değiştirebiliyoruz.
havalandırma.
Fiamma Ford, hani ona benzer ürünler de kullanabiliyoruz burada.
Ha, bilgili bir kullanıcı olarak gelirseniz ve ben bunu istiyorum diyorsanız yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Abi her yerde dolap görüyorum ya.
Öneriyoruz.
Niye böyle?
Bizim her yerimiz dolap.
<laughs>
Dolabı da seviyoruz. Karavanda kullanılmıyor hiçbir yer bırakmak istemedik. Bakın burada da bir adet penceremiz mevcut.
Abi o kadar saklamışsın ki pencereyi şu an.
<laughs>
Yani manzaranın tadını çıkartabilir burada yatan.
Tabii hani biz ön, arka, sağ, sol, rüzgara nerede ihtiyacın oldu oradan pencereni açabiliyorsun.
Gayet güzel. Şu yukarıda da bir tane ranzanın başında.
Evet, ranza penceresi var. Biz yani uyuyan insanların mezarda uyumasını istemiyoruz.
<laughs>
Bir yerlerden devamlı hava gelsin istiyoruz açıkçası.
Güzel. Güzel hareket. Şu e, küçük...
Şimdi tabii tabii buralar her yer dolu.
Orada da mı bir şey var? Aç abi aç. Sen kendin aç.
Buralar her yer dolu.
Vay arkadaş.
Bu akümüz, akümüz hem önden hem arkadan bağlıdır. Aynı zamanda da kayışla bu şekilde sabitlenmiştir ki olası bir zıplama esnasında bir yere hareket etmesin.
Sabitledin.
Sigorta panellerimiz, olası sigortanız attı. iki yüz yirmi volt. Buradan açabiliyorsunuz. M P P T şarj kontrol cihazınız karşıda ve mesela gündüz iki yüz yirmi hiç kullanmıyorsunuz.
Hı hı.
İnvertörü standby'da bile kullanmak inanılmaz derecede bir külfet getiriyor akünüze.
Enerji sarfiyatı.
Burada onun bir sensörü var. Buradan basıp devreye alıp istediğiniz zaman da buradan basıp tekrar kapatabiliyorsunuz. iki yüz yirmiyi istediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Yoksa geri kalan her şey on iki volt.
Harika. O dolap o. Bu da ayakkabılık diyebilir miyiz? Ayakkabılık diyemeyiz.
Evet, yok, ayakkabılık değil.
Bu bayağı bildiğin gardırop.
Ayakkabılık, ayakkabılık dışarıda. Bu el, askı elbise.
Dur.
Elbise askısı.
Durun, bu adam bizi biraz daha şaşırtacak.
<laughs>
Var mı peki burada bize göstereceğin bir sürprizin?
Daha var.
Hadi.
Ener-, enerji sistemi. Hatta ben sana şunları buradan alayım.
Evet abi. Alalım, üşenmeyelim.
Hermit'i çok duymadık. Yeni mi?
Yeniyiz. Çok yeniyiz.
Ee, ne kadar zaman?
Yaklaşık aslında biz pandemiden önce de vardık.
Hı hı.
Ancak pandemi şartlarının ne olacağını bilmediğimiz için açıkçası biz bir durma kararı aldık. Yavaşlattık her şeyi. Kendimize karavanlar yaptık onun yerine. Kendimiz kullanma.
<laughs>
Zaten karavanlarımız vardı. Karavanlarımızı yeniledik.
Harika.
Yeni karavanlar.
Kullandıkça bir şeyler buldun mu karavanında?
İşte evet, hani onları parçalayıp parçalayıp yenilerini bulduk.
Tamam, anladım şimdi ne demek istediğini.
Ve burada bir enerji sistemi. Bütün enerji sistemimiz burada. Dış enerji grubu da burada. Ee, dış enerjiyi buradan bağladığınız zaman switch yardımıyla iki yüz yirmi voltu dışarıdan alacak hale getiriyorsunuz. Hiçbir sigorta açmanıza gerek yok. Bir kontak çevirmenize gerek yok. Dışarıdan soketi taktığınız anda bu fişlerin hepsinden iki yüz yirmi volt alabiliyorsunuz.
Direkt iki yüz yirmi. Çok güzelmiş. Peki buraları kullanabilir mi insanlar?
Ee, biz aslında bunu istemiyoruz. İstemediğimiz yerleri zaten bölüyoruz. Hani buraya mesela bir ufak bir kutu koyabilir, bir, bir şeyler koyabilir ama çok tavsiye tavsiye etmiyoruz.
Ha. Ee, tavsiye etmiyorsun.
Zaten yeterince kullanım alanımız var.
<laughs> Ya bizi biliyorsun şimdi doldurdukça biraz daha dolduracaksın yani. Böyle boş geçmeyeceksin.
Evet, do- biz doldurmayı çok seviyoruz inanılmaz derecede. Şimdi sana dışarıdan da göstermek istediğim yerler var.
Ee, şunu da göstermedim ya. Halı var ya, halı gerçek bir ev hissiyatı veriyor. Biz ayakkabılarımızla giriyoruz. Kusura bakmasınlar artık fuar burası ama <laughs> gayet güzel durmuyor mu ya?
Ya
Şunu da şöyle bir görün. Bakın şöyle devasal bir karavan yapmışlar. Tebrik ediyoruz. Yani seviyoruz böyle güzel ince hareketleri ve firmaların çoğalmasını da tabii ki destekliyoruz.
e, burada da sinekliğimiz mevcut. Her yerde olduğu gibi.
Bunlar artık standart mı? Ee, sineklik, güneşlik, bunlar hepsi standart herhalde.
Evet, yani evet, genelde standart paketlerde bunlar mevcut. Ayakkabılığımız burada.
<laughs> Yani tenteni açarsın, ayakkabını çıkartır şuraya koyarsın.
Evet. Şimdi herhangi dışarıda da iki yüz yirmi ihtiyacınız olacak. İlla içeriden kablo çekmenize veya bu kapıyı kapatmadan dışarıda enerji kullanmak istediğinizde, kapatıp kullanmak istediğinizde burada da bir iki yüz yirmi girişimiz var.
Yani ince detayları yaptık diyorsun ya.
Yani biz işte kendimiz de karavancı olduğumuz için kendimiz tasarlayıp kendi eksiklerimizi görerek yaptık çoğu şeyde.
Harika. Tenteyi de istediğim gibi seçebiliyor muyum?
Seçebiliyorsunuz. Aslında hani bunu kullanmamız daha iyi. Şundan dolayı daha iyi. Ölçümüze en uygun tente bu. Aynı şekilde Truma'nın da birkaç modeli var.
Yani dilediğiniz şeyi taktırabilirsiniz ama ideal, yani standartları bozma.
Evet. Su depomuz buradaydı, onu da göstermedik. <laughs> Su depomuz içeride, içeriden erişim.
Su deposu içeriden erişim var. Buraya tüpü koyuyorum.
Tüpü koyuyoruz. Bakın solenoid valve'i var. Az önce içerideki gaz sensörü buraya e, sinyal gönderip bunu devre dışı bırakıyor.
Hı hı. Ve risk ortadan kalkıyor.
Evet. Burası aynı zamanda bakın hani içeriye hiçbir şekilde koku vesaire gelmemesi için de komple yalıtımlı.
Tık devre dışı. Gayet güzel.
Yani tamamıyla bütün güvenliğini aldık. Olası bir gaz kaçağında da hani burada da gaz kaçağı olabilir. Kul, yapı, kul yapısı olduğu için
Ya şöyle, tabii kol yapısı bir, ikincisi dışarıda da risk var. Yani risk, risk yok diye bir şey yok.
Buradan da menfez deliğini açtık. Hani gaz yere çöktüğü için oradan akıp dışarıya gitsin istedik.
Ya güvenlik önlemleri üst safhada diyebiliriz.
Evet.
Hangi e, Alko'yu mu kullanıyoruz abi?
Genel yapımız Alko ama şaseyi iste, istenilen şeye bırakıyoruz. Hani müşteri, müşteri de onu seçebiliyor.
Yani müşteri yine onu seçebiliyor mu?
Genel işte ön kaplin, denge tekeri ve arka torsiyonu kesinlikle kaplin kullanıyoruz.
Güvenlik ekipmanların.
Burada bir depomuz daha var.
Of. Bak işte.
Şemsiyenizi vesairenizi, aslında şemsiyeye de ihtiyacınız yok, tenteniz var ama şemsiye ve ekstra sandalye, plaj sandalyesi koymak istediğinizde böyle bir yerimiz mevcut.
<laughs> Gayet güzel bir yer. Webasto'nun e, yakıt yakıt tankı burada.
Ve Webasto'nun da yakıt tankı da burada.
Evet.
Dış, dış duşluğumuz sıcak soğuk.
Dış duşumuz var.
Müşterimiz birazcık keyfine düşkün. Zaten hermetik şofbenimiz de var. Dışarıda da sıcak su istedi. Onun için sıcak su, soğuk su olarak yaptık.
Dilediğin gibi kullanabiliyorsun. Dışarıda sıcak suya ne ihtiyaç var demeyin.
Zaten
İşin içine girince anlıyorsunuz ihtiyaç var.
evet, çocuk, küçük çocuğu olanlar daha iyi anlıyorlar.
Evet. Dışarıda bir, bir onu yıkayacaksın yani dışarıda.
Evet.
Bu nedir abicim?
Burası dıştan kasetli tuvaletimiz.
Evet.
Anahtarını unutmuşum öbür karavanda.
Ha, hiç sorun değil. Biliyor, artık onları biliyoruz. iki yüz yirmi girişimiz.
Bu da dışarıdan iki yüz yirmi girişimiz ve elektrik sistemi havalandırması.
Harika. Peki bu karavan kaç kilo?
Bu karavan tam tam bin elli kilo.
Ben sana soru da sorayım. bin elli kilo O iki belgeli.
O iki belgeli.
Burada bize ekstra gösterebileceğim bir şey var mı? Şu ya şekle.
İşte e, sinyalizasyonlarımız var. E, hermit yengecimiz var.
Ya çok şık olmuş.
<laughs>
<laughs> İsim oradan geliyor.
Evet.
Bir de ben şeyi merak ediyorum abicim. bin elli kilo O iki belgeli İngiliz karavanlara benziyor diyebiliyoruz ve bize son olarak bir de fiyat söyle.
Aha.
Az çok bilelim. Ekipmanlı, ekipmansız ya da sen bana şeyi söyle. Standart donanımlı halini söyle bu karavanın.
Standart donanımlı halimiz iki yüz kırk bin artı K D V. Yalnız bu standart üstü şu anda. Hani bu standart üstü çünkü bir müşterimiz için tasarladığımız bir ürün.
Evet, bayağı bir şey var çünkü bunda.
Standart modellerimize özel katalogları var zaten. Onlardan seçerek ve istediği opsiyonelleri koyarak istediği kadar yükseltebilir.
Teslimat süresi nedir aşağı yukarı?
Teslimat süresi e, bugün sipariş verildiği tarihte, yani BİFAŞ fuarını Ocak sonunda teslim alınabilir.
Güzel. Fuarınız hayırlı uğurlu olsun. E, sosyal medyadan size ulaşırlar.
Teşekkür ederiz.
İnşallah hızlı da cevap verirseniz insanlara.
İnş-, İnşallah, inşallah hepsine cevap veririz.
E, bol bol satışlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Anlattığın için de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. İyi fuarlar. Hoşça kal.
Hoşça kalın.